Hadi oğlum. Ha böyle. Ölmezse eğer. Ne oluyor lan? Aman <laughs> ne oldu abi, ne oldu? <laughs> Kimse bilmiyor abi ne olduğunu şu an. <laughs> Ne oldu abi, bir şeyler oldu. <laughs> Ezreal'i kesiyorlardı bak, flash'ı onun yana attım, Lucian'ı uzaklaştırdım. Direkt kutu bassam Lucian kesebilirdi Ezreal'i. Kenan boşa tepe attı bu arada. Aha!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Aha! Al onu, almadan gelme. V T F! Allah'ın açığı. Abi adam oyunu bitiriyor tek başına. Allah'tan var mı gitti ha. Oğlum bitiyor lan oyun. Aa!
Kaptan, milletin içinde var mı?
Tutun lan.
Ayıp oluyor ha.
Lan oğlum var ya, ucu ucuna aldık ya, ucu ucuna. Ucu ucuna aldık, ucu ucuna. Aa! Abi. Kenan yine oldu ya. Abi lol. Gece yayın olamaz mı? Ki ben gececiyim zaten. Gece açardım genellikle. Ulan ne yapıyorsunuz? Red'i çaldı oğlum adam. M T F. Bu ne abi? İşsiz misin oğlum sen ya? Nerenin aptalısın ya? O gel orada. Bak bak.
Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel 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 gel.
<laughs> Adam çıldırdı en sonunda ya. <laughs> Kovalıyor abi. Kovalıyor bir de ya. Sinirleri bozuldu. on yedi level oğlum adam. Ha, on dörtmüş, ben yanlış gördüm. Gözler de bozuldu. Bize ulti atacak şimdi oraya. Oğlum sen sabah kahvaltı yürek mi yedin? Hangi kahvaltıda yürek veriyorlar? Söyle de biz de yiyelim. Oğlum şansa bak ya. Mahvolmuş gelmemişti değil mi? Oyun bitiyor oyun. Onu alın kaçın.
Sattı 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 sattı.
Selamun aleyküm.
Oha! Abi o ne ya? Şişko neden bana sarıyor? Allah şişkosu ya. Ulti atamadım yine ya. Oğlum yayın, bildiğin yayıncı fokus var abi oyunda. Lan top bot.
Nope.
Ha! Ha, gördün mü abi? İçinde kaldım, içinde kaldım. Gidemedim. Şu çar gitmem izin vermedi. Sat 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 sat. Ah. Saçmalığa bakar mısın? Ayağım havada kırıldı abi. Dakika yirmi üç. Grace üçte üç atınca onu kesin dedim. Öbürünü keseydim ilk. Lan. Sen gel. Aa! Devam devam. Lan hadi lan abi. Devam devam. W. W. Kaç. Kızdı. Güle güle. <laughs> Oğlum öldürsün sen şimdi, geri geliyorum, geri geliyorum. Ver şuradan can çek. Bak şimdi bak bak bak. Al. Hey yavrum be. Hayır minnar oldum abi. Minnar oldum ya. Bak. Aha! Vur lan! Abi lol. Oğlum adam flash yok mu? Flash atmadı iki saattir bu. Ben flash'ını bekledim ya. Şansa bak ya. Flash'ı var dedi. Ben flash'ını bekledim adamın abi. Çok şanslı abi adam. Vurmadı çar.